O ne? Şiir yarışması. Mahallemiz sakinlerinin dikkatini birinci geleneksel Bizim Mahalle şiir yarışması düzenlenmektedir. Tüm mahalle sakinlerinin katılımına açık olan yarışmaya ilginizi bekleriz. Yarışmanın birincisi Nevizadeler tarafından tertip edilen bir akşam yemeği kazanacaktır.
Kimse kıpırdamasın! Ne arıyorsunuz burada?
Hayırdır Ceyhun?
Abi ih- ihbar var. Evinize hırsız girmiş. Hırsız var! Karlos! Kaldır elleri! Kaldır, kaldır, kaldır!
Demek birinci bunların evine gidecek ha. Yazıklar olsun size. Tüh, şurada evin reisi geliyor, bir hoş geldin diyen yok.
Hayati sus. Zaten ortalık karışık. Ay, izlediğimi anlayamıyorum.
Ha sen çok anlıyorsun çünkü her şeyi zaten Cemile. Her şeyi anlıyorsun, bir o kusur kaldı evet. İşte. Gıyasettin. Gıyasettin.
Ya baba konuşturma beni ya. Yanacağım şimdi.
Keşke. Keşke Allah'ım, keşke, keşke. Şişt. Kalksana oğlum, baban gelmiş, bir elini öp, bir hoş geldin de bir şey yap ya.
Al işte yandım ya.
Gel, gel içeri, sana bir şey anlatacağım, gel.
Odama gidiyorum ben.
Neden?
Hayat çok anlamsız ya. İçime kapanacağım.
Kapan, geri zekalı. Kapan. He. Keşke seni yaptığımız gün duraydım ben böyle ananın karşısında. Açaydım kollarımı, git be diyeydim, git! Benim yüzümden, benim!
Oy Hayati! Mundar ettin diziyi!
Ya ne güzel bir gün. Keşke hiç bitmese.
Bitmiyor ki zaten. Daha şimdi buradan gideceğiz, çalışacağız.
Aa doğru ya. Ferdi, bugün için teşekkür ederim.
Yani vallahi ne yalan söyleyeyim. Sen de iyi ki geldin.
Sen de bir gün babamı ziyarete gelir misin benimle?
Selam.
Aleykümselam.
Nereden böyle abi kardeş?
Dükkandan kapattık geldik işte.
Ya biz öyle annemle geldik yemek yemeye sizin dükkana, ikinizi de göremedik.
Ya Ceyhuncuğum. Bazen öyle planlar tutmuyor işte.
Doğru, şans. Ha bu arada şu fotoğrafları vereyim size. Bizim geceden kalma da bunlar.
Aa, sağ ol.
Rica ederim.
Hayırdır komiser ya? Emniyette işler kesat galiba. Şiir kitabı falan ne iş?
<laughs> Yok ya, bunu bizim valide almış bu muhtarla beraber. Şiir yarışması mı düzenliyorlarmış? Ne öyle bir şey işte onun için.
Şiir yarışması mı? Aa ne güzel.
Sizin haberiniz yok mu? Büyük ödül sizin evde yemek.
Kan... Ee, babamın haberi vardır ya zaten.
Yarışmanın birincisi Nevizadeler tarafından tertip edilen akşam yemeği kazanacaktır. Abicim bu nedir ya?
Bizim muhtarın işleri. Adam tam bir etkinlik manyağı çıktı. Sizin büstün açılışında şiir yarışması düzenleyelim mi dedi. Ben de hayır diyemedim ya.
Ay doğru, bir de o iş var ya. Ya bu muhtar bizi bayağı böyle kraliyet ailesi falan gibi bir şey görüyor.
Ne zaman çıkacağız abi evden?
Yemekten sonra çıkarız. Dövüş on ikide başlıyor. Sen parayı, kimlikleri ayarladın mı?
Evet evet arabada.
Araba nerede?
Dükkanın arkasında.
Ya Kando abi, şimdi biz Carlos'la Rus olacağız ya abi. Hiç Türkçe bilmiyoruz ama değil mi?
Aman diyeyim yani öyle duş beraber yüz dolar o muhabbete hiç girme.
Ya ayrıca Rusça'da ne var kızım ya? Allah Allah. Devuşkin, hatiti ya kabacavu Alanya i kemer. Basit. Çok sıkışırsan araya Türkçe şehir ismi sıkıştır.
Süper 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 İstanbul.
Süper.
İstanbul.
Ay.
Ya olmadı İstiklal Marşı'nı tersten oku. Aynısı işte.
Bu arada ben ilacı hazırladım. Müthiş bir karışım oldu.
Şş, oğlum ölmesin lan adam.
Yok mümkün değil.
Bir dakika, o ne abicim ya?
Bizim boksörün rakibine içireceğiz. Böylece kondisyon düşecek.
Abi kim yapacak o işi?
Derya.
Hah.
Ay bunlar nerede abi? Nerede abicim bunlar bu saatte?
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Yok, rica ederim.
Ben gideyim artık.
Şehriban ablaya selam.
Tamam söylerim.
İçeri girip mantı falan yeseydin.
Sen şimdi fotoğrafları bozuldun. Biliyorum ama ne yapayım, almasa mıydım?
Ya tamam hadi. İşimiz gücümüz var, yürü.
Gençler, trafikte yol durumu nasıl acaba? E beş kilit mi? Çamlıca gişelerde yoğunluk devam ediyor mu hala?
Adam evden çıkmıyor, bana E beşi soruyor ya. Ee, akıcı Servet abicim, çok akıcı.
İkinci köprüde tek şeritte yol çalışması varmış galiba, sıkıntı yaratıyormuş. Herkes arabasıyla çıkıyor kardeşim. Affedersin, helaya bile neredeyse arabayla gidecekler. Vapura binmek lazım. Ama nerede o eski vapurlar? Halas, Altınkum, Tarzı Nevin, İnşirah, İmbisat, öyle vapurlar vardı ya. Bizim çocukluğumuzda köprü yoktu tabii. Bütün şehir hatları vapurları bizim arkadaşımız gibiydi. Ben küçükken bir rağbet vapuru vardı. Bir tanesi o, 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 biri u, u diye öterdi.
İstanbul için alçı vakti.
Yürü hadi yürü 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 yürü, sustu.
Hiç unutmam. Sene bin dokuz yüz yetmiş iki, altmış altı numaralı Halas vapuru vardı. Yarım balta burun. Ayıptır söylemesi. Yengenize de o vapurda aşık olmuştum ben. Hey gidi hey.
Gelin hadi gelin gelin. Alo Tuncer. Sinemadayım, kapat.
Oğlum sen kapatsana, mal mısın?
Hayır önce sen kapat. Ya kapat.
Tuncay'la manitacılık yapıyor abi. Sen kapat yok ben kapat. Sen kapatmazsan uyuyor. Pardon abi.
Servet yokken geçelim.
Ne olur gidelim de bitsin şu eyvah Mahmut Hoca paniğimiz ya.
Bunlar nasıl bir aile böyle ya? İnsan dedim bu saatte nereye gider? Bara gider, pavyona gider. Bunlar ailece alemci ya. Neyse, neyse ben ben ilhamımı kaçırmamam lazım. Evet, evet şimdi ben ne düşünsem, neyi düşünsem, Cemile'yi düşünsem bir geri zekalı. Kıyası düşünsem evlat değil, solucan. Sol, solucan.
So, solucan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?